Sayın hocam, sizi iki ay önce YouTube'dan izlemeye başladım. Daha önce Timurtaş Hoca gibi ehli sünnet ve tarikat ehli zatları da dinliyordum. Timurtaş hocamız biliyorsunuz ehli sünnetin bel kemiklerindendir. Allah ona rahmet etsin. Evime çok yakındır kabri şerifi. Müsait olduğum her zaman giderim kabrine, Kur'an okurum. Vaiz olmamın en büyük etkeni Timurtaş Hoca'dır. Onun yaptığı işe çok saygı duydum ve dua ettim. Allah'ım bana da böyle binlere hitap etmeyi nasip et diye. Allah bana on binlere, yüz binlere hitap etmeyi nasip etti. Onun elinde böyle teknik imkanlar yoktu. Ama Allah bize teknik imkanları verdi elhamdülillah. Çok şükür. Ve bu daha başlangıç inşallah. Çok insanın hidayetine vesile olacağız inşallah. Timurtaş Hoca gibi ehli sünnet ve tarikat ehli zatları da dinliyordum. Fakat bir ara Ebu Hanzala, Ebu Haris gibi tekfirci hocaları da dinlemeye başlamıştım. Ülkemizdeki DAEŞ'in iki tane vekili. Ebu Hanzala, Ebu Habis. Haris değil, Ebu Habis, pisliğin babası. Ağzından devamlı küfür çıkıyor, başka bir şey çıkmıyor. Devamlı küfür ediyor. Allah bunlara hidayet etsin. Onun hocasını içeriye attılar. DAEŞ'e hizmetinden dolayı, sadık hizmetlerinden dolayı, İngiltere'ye ve DAEŞ'e çok sadık hizmetlerinden dolayı içeriye attılar. Şimdi bunun talebesi. Mafya. Bir adamı sevmediği zaman tak çıkartıyor belinden silahı, sıkıyor. Geçen gün menzil sufilerine sıkmış. Ve serbest, elini kolunu sallaya sallaya geziyor, dolaşıyor. Arkasında İngiltere var. Kolay bir şey değil. Bu hocaları da dinlemeye başladım diyor. En, bet, en beter iki tane adama denk gelmiş. O ara tam anlamıyla boşluğa düşüp bunalıma girdim. Sen dinlersen İngiliz tevhidçilerini, tevhidçi iki türlüdür. İslam tevhidçisi, İngiliz tevhidçisi. İngiliz tevhidçileri Vehhabidir. Vehhabileri biliyorsunuz. Osmanlı'yı yıkmak için İngilizlerin mali olarak ve askeri olarak destekledikleri yeni bir mezhep, yeni bir akım, dört hak mezhebinin dışında. Bütün ümmet kafir, Osmanlı kafir, sadece biz Müslümanız diyen bir akide. Bunların prenslerini biliyorsunuz. iki üç hafta önce bir tane prens öldü. Birleşik Arap Emirlikleri'nin prensi. İngiltere'de toplu seks partisinde kokain çekerken şehit oldu. Ünlem, ünlem, ünlem. Toplu seks partisi kokain çekiyor, ölüyor ve cenazesinde yüz bin insan vardı. Bizim cenazemize yüz bin insan gelir mi bilmiyorum. Hayatım sadece İslam'ı anlatmakla geçti. Adam toplu zina partisinde kokain çekerken ölüyor ve yüz bin kişi şehit olmuştur inşallah diye dua ediyorlar arkasında. Bu kadar ahmak insanlar, İngiliz tevhidçileri, Vehhabiler, bu kadar cahil insanlar. Sorsan selefiyim diyor. Ne selefisi, telefi. Ne selefisi? Hangi selef alimine tabisin? Yok, biz hepsinden Amerikan salatası gibi alırız. Sen zaten bir İngiliz salatası, bir Amerikan salatası yuvarlanıp gidiyorsun.
Şimdi Suudi Arabistan'da bakanın bir tanesi tweet atmış. Bu yıldan itibaren müfredatımızda Osmanlı işgal devletidir diye geçecek. İşgalci devlet Osmanlı diye geçecek. Artık gençlerimize Osmanlı'nın ne olduğunu işgalci olarak anlatacağız. Amerika barışçıl devlet, dünyaya adalet götüren, Osmanlı'nın hakimiyetindeki yerlerde bir damla kimsenin burnu kanamıyor. Orta Doğu bizim elimizden çıktı. Her gün binlerce insan öldürülüyor, tecavüze uğruyor. Osmanlı'nın elinden çıktı. İsveç Başbakanı bile itiraf etti ya. İsveç, kafir adam. Osmanlı gitti, Orta Doğu'da huzur bitti. Onların sözü bu. Ne dedi bu bakan? Osmanlı bundan sonra işgalci güç. Bize, bizim dedelerimize Osmanlı'ya işgalci güç diyen en son Birleşik Arap Emirlikleri prensiydi. Toplu Seks Partisi'nde Koko'yla gitti. Sıra sende bakan. Senin de nasıl gideceğini göreceğiz. Kankin Koko'yla gitti. Bakalım sen nereye gideceksin göreceğiz. Kim Osmanlı'ya küfür ediyorsa İslam düşmanıdır. Çünkü dünyada İslam'ı dünyaya hakim kılan iki tane kuvvet var. Bir sahabe, Allah onlardan razı olsun. İki dedelerim Osmanlı, Allah onlardan razı olsun. Bu iki dönemde İslam en kuvvetli yaşandı ve İslam bütün dünyaya hakim oldu. Hepsi karşımızda el pençe divan durdular, sözümüze kıymet verdiler. Bu iki dönemin dışında ne zaman ki İslam'a bağlılığımız zayıfladı, herkes bize yürü lan dedi. Bir milyon dolar lazım bize abi. Abi bize bir milyon dolar lazım. Lütfen abi dediler. Amerikan baş, başkanlarının kucaklarına gittiler. Para istediler. Bir milyon dolar, bir milyar dolar ya. Bu ne rezalet. Bu ne rezalet. Herifler doğru bildiğim hacı hoca eski yeni ne varsa ayet ve hadislerle tekfir ediyorlardı. Vehhabi telefilerin bütün işi budur. Ayet ve hadisler hangi ayette münafıktan kafirden bahsediyorsa alır o ayeti Müslümanlara uyarlar. Ya ayet münafıktan bahsediyor, kafirden bahsediyor. Hayır, sen de bunun içine giriyorsun, sen de kafirsin diyorlar. Hakikati anlamam uzun sürmedi. Tekfircilerin oy kullanmanın haram olması iddiasıyla ilgili kendime şunu sordum. Biliyorsunuz en önemli iddialarından bir tanesi budur. Oy kullanmayın. Her seçim zamanı geldiğinde oy kullanmak şirktir, oy kullanmak haramdır diye videoları piyasaya koyuyorlar, broşürler bastırıyorlar. Neden? İslam düşmanları başa geçsinler diye. Müslümanlar yönetmesin bu ülkeyi, İslam düşmanları, Batı'nın köleleri yönetsin. Solcular, Kemalistler yönetsin diye. Solcuların en sevdiği Müslümanlar ülkemizde Vehhabi Selefilerdir. Çünkü oy vermek şirktir derler. Bizi sandıktan uzaklaştırıp hakimiyetin İslam düşmanlarının eline geçmesini isterler. Bundan dolayı.
Kendime şunu sordum diyor. Bir öz eleştiri yapmış. Hem ehli sünnet hocaları dinlemiş hem de Vehhabileri dinlemiş. Şimdi arkadaşın yürüttüğü mantığa dikkat edin. Şu anda Çin'de Müslümanlara zulüm yapan yönetimin yerinde onları din ve özel hayatlarında serbest bırakan bir yönetim seçimle gelecek olsa ve bunlara oy hakkı verilecek olsa bu Müslümanların oy kullanmaması akız, akılsızlık olmaz mı? Şu anda Çin'de her gün yüzlerce Doğu Türkistanlı Müslüman kardeşimiz öldürülüyor. Oy kullanma hakları yok. Hiçbir söz hakları yok. Esir kamplarında, Hitler'in esir kampları gibi kamplarda bir milyondan fazla Doğu Türkistanlı kardeşimiz var. Kızları, Müslüman kızları Çinlilerle evlendiriliyor. Kardeş aile projesinde her Çinli bir Müslüman ailenin evine yerleştiriliyor ve kadınlarıyla ilişkiye girip soy üretmeleri, üretmeleri isteniyor. Dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir işkence. Firavun bile böyle aşağılık bir şey yapmadı. O öldürüyordu, sadece öldürüyordu. Şimdi burada bir oy kullanma yetimiz olsa, biz de Doğu Türkistanlı Müslümanlar olsak, orada Çin'de yaşıyoruz. Zulüm altındayız. Devlet bize dese ki Çin'de, siz de oy kullanabilirsiniz. Oy kullanmak mı daha mantıklı olur? Bu zulmü bitirmek, soykırımı bitirmek, tecavüzleri durdurmak için bizim seçeceğimiz adamları oraya meclise göndermek mi daha mantıklı olur? Yoksa biz hiç oy kullanmayalım, bu zulüm devam etsin, bizi katletmeye ve soykırım yapmaya devam etsinler demek mi daha mantıklı olur? Adamın yürüttüğü mantığa bak. Şunu çözse Vehhabi Selefiler zaten ortada bir şey kalmayacak, sorun kalmayacak. Bunu çözemiyorlar, kafaları bu kadar basmıyor. Kuş kadar beyin yok. Allah'ım hidayet ver ya Rabbi. Akılsızlık olmaz mı diye düşünürken sizin bu konu hakkındaki videonuza denk geldim. Artık rahatladım hocam. Allah'ın rahmeti üzerinizden, Hızır Aleyhisselam'ın yardımı sırtınızdan eksik olmasın. Amin, amin. Kardeşim duan için çok teşekkür ederim. İnşallah peygamberlerin, şehitlerin ve Hızır Aleyhisselam gibi velilerin duası da sırtımızdan eksik olmaz. Amin, amin. Efendiler sabrettiniz, tahammül ettiniz. Birkaç dakika geç, geciktirmiş olabilirim. Hakkınızı helal ediniz. İnşallah hafta sonu gideceğimiz camiyi de paylaşacağım. Pazar günü sabah namazını kılacağımız yeri de kardeşler paylaşacaklar. Sabah namazında müsait olan kardeşler namaza gelsinler. Namazdan sonra beraber kahvaltı yiyeceğiz. Ve önümüzdeki salı akşamı Allah nasip ederse son Nas suresini tefsir edeceğim. Fakat başka bir yerden davet aldık. Oraya da gidebiliriz. Yeri bir görmem lazım önce. Oradan bana videolarını atacaklar. Bizim dernek başkanı falan o yere gidecek. O yeni yerdeki kardeşlerle de tanışmış oluruz hem. Adresi ve konumu zaten sayfalarda ilan ederiz. Yer kamera çekimine falan müsaitse, ışık da güzelse oraya gideriz. Yeni kardeşlerle de tanışmış oluruz. Buradan çok daha rahat bir yermiş. iki yüz iki yüz elli kadar insan alır. Biz burada en fazla yüz elli kişi koyabiliyoruz. Onlar da sıkış tıkış oturuyorlar. Minibüs şoförü gibi her hafta sıkışın kardeşler diyorum size. Sıkışın, sıkışın. Kusura bakmayın, Ankara'da abimiz yok. Abi dediklerimiz kurabiye çıktı.
<laughs> Yok yani. Ben de o yüzden size sıkışın kardeşler. Minibüs şoförü gibi devamlı. Yanında da minibüs şoförü var. <laughs> O da bana gülüyor şimdi. O en iyi benim.